Yani bak bunu söylediğim zaman insanlar hep şey diyor. Şu kadar çalış. Eyvallah tamam. Gerçekten ciddi ciddi çok çalışan, çok ağır çalışan insanlar da var. Ama abicim görüyoruz işte yani. Görüyoruz insanlar tembel teneke. Yaptıkları hiçbir işi düzgün yapmıyorlar. İnsanlarda iş disiplini sıfır. Hepsinde iş disiplini sıfır. Hepsinde iş disiplini sıfır. Sen mobilyacıya gidiyorsun ya da herhangi bir dükkana gidiyorsun Türkiye'de. Türklerin işlettiği yani. İşte küçük esnaf neden batıyor muhabbeti. Giremiyorsun bile içeriye sigara dumanından. Adam kadın içeride sigara içiyor. Orada sen yiyecek alacaksın, bir şey alacaksın. Sigara dumanlarının arasına giremiyorsun. Ya içeri bile giremiyorsun sigara dumanından dolayı. Daha, daha bundan aciz. Bunu yapmaktan aciz. Bir şey dediğin zaman mekan benim diyor. Bir şey desen yani mekan benim diyor. Gidip CİMER'den şikayet edeceksin yani. Üşenmeyeceksin, CİMER'den şikayet edeceksin. Yani. O kadar sinirleniyorsun. Çünkü sadece nefessiz kalman değil. Bütün üstün başın full sigara dumanı oluyor artık. Her tarafın, saçlarının, her şeyin sigara dumanı oluyor. Sen bir orada dükkandan bir şey almak istiyorsun. Ondan sonra Ikea'ya gidiyorsun. Herkes temiz, tertemiz böyle beyefendi bilmem ne falan. Ne kadar zaten düzgün insan varsa almışlar işlerine. Eğitimlerini geçiriyorlar falan. E nereden yapacaksın alışverişi sen? Disiplini bile gevurlardan alıyoruz. Disiplini bile gevurlardan alıyoruz. Demek ki gevurlar olmasa biz onu o kadarını bile yapamayacağız. Onlar olmasa büyük ihtimalle Ikea şey işte o mobilyacı işte kim olursa ağzı sigara böyle suratına suratına üflüyor falan. Çağırıyorsun gelmiyor. Çünkü öyle de vardır ya, insanlara çalışırsın. Yapması gereken sana bir tarih verir. Aşırı geciktirir. Ne oldu? Abi oruç başıma vurdu. Arıyorsun abi ne oldu? Abi amcamı diyalize soktuk. Arıyorsun abi ne oldu? Abi karımı hastaneye kaldırdık ya. Dövdüm çünkü. Ondan sonra küçük esnaf neden batıyor abi? Bu insanlar tabii ki bu insanların hoşuna gider. Ne? Çalışmayacak mıyız? Oo süper. Çalışmayacağız. Evet amına koyayım. Ben öyle diyeyim mi? Ben başa geldiğim zaman hepiniz yatacaksınız. Şöyle kundaklayacağız hepinizi, biberonlayacağız. Ama nasıl biberonlayacağımızı söylemiyorum. Biberonlayacağız. Siz gözünüzü kapatın, ağzınızı açın. Biz ağzınıza vereceğiz biberonu. Başak Gökçe bir dolap aldık, adam bir ay boyunca getirmedi, erteleye erteleye. Ya şöyle olabilir, bir şey de diyemiyorsun ki. Adam çıkıyor diyor ki yok amcamı bir diyalize soktum. Amcan da içmeseydi o zaman diyemiyorsun ki. Ya da bana ne senin amcandan diyemiyorsun ki. Çünkü bir şey yani yalan söylüyorlar genelde. Çünkü sürekli mi insanın bir sağlık problemi olur? Yalan söylüyorlar genelde. Ama işte bir şey söylediğin zaman aa insanlık ölmüş. Hani o dizilerdeki kötü adamız biz. O Yeşilçam, o sıcak veya işte yeni çıkan diziler, yeni çıkan filmlerde de öyle ya. O böyle sıcak insanlık onuru falan filmlerindeki dizilerde işte o kötü adam biz. <laughs> Sana paranı veriyorum, köpek gibi getireceksin bana falan diyen. Profesyonellik <laughs> falan diyen adamız biz. Kendinden utanıyorsun ondan sonra. Allah benim belamı versin diyorsun.
Para verdim, paranın karşılığını istiyorum. Allah belamı versin. Kaan Çakmak, bunun nirvanası otosanayi. Arabasının tarihinde alan bulunamadı, ustanın hep bahanesi var demiş. Kargocuların adresi... Onun da çoğu zaman yalan biliyor musunuz? Adresi bulamadık şubeden al demesi. Çoğu zaman yalan abi. Öyle diyorlar sadece. Her ne sebepten dolayıysa üşeniyorlar getirmeye. Alkol almıyorum diye yüz büzen kız olmuştu ya abi geçen. Erkek adam dediğin içeride değil mi? Burak H. Kapıyı çaldık açan olmadı. Alperen Savalı evde bulamadık yapıştırması yapıştırırken yakaladım bir kere scooter'la geziyordu. O sırada kapıda nöbet tutan ben. Vallahi o sigara dumanı beni deli ediyor ya. Gerçekten hani sigara içmeyenler anlar sadece. Başka bir ülkeye gidersem sırf o yüzden gideceğim ya. O kadar deliriyorum yani. Çünkü abi hava düzeldiği zaman sokağa çıkıp temiz hava almak, parka gidip temiz hava almak, açık AVM'ye falan gidip temiz hava almak hayal. Ve bu bizim ülkede böyle. Başka birkaç tane daha ülkeye gittim biliyorsunuz. Kanada, Amerika ve Romanya. Hiçbirinde böyle değil abi. Dışarı çıktığın zaman mis gibi temiz hava alabiliyorsun. Bu beni çok üzüyor. Bu beni çok üzüyor abi. Ülkenin gene konuşulmayan, çünkü politik olmadığı için konuşulmayan en büyük sorunlarından bir tanesi. Çok fazla insan sigara içiyor. Hani şey diyorlar, Romanya işte Avrupa, orada da çok insan sigara içiyor falan. Evet, orada da var insan, sigara içen insan. Ama yolda, sokakta herkesin arasında içinde içen insan gerçekten Türkiye'ye göre çok az. Gerçekten çok az. Bizde herkes içiyor. Birbirimizden görüyoruz çünkü. Birbirimizden görüyoruz, içiyoruz abi. Yani bunu tepeden değiştirilebilir. Çünkü insanlar niye sigara içiyor? Taklitten dolayı. Taklitten olduğu için başka bir şeye alıştıracaksın. E-sigara gibi bir şeye alıştıracaksın abi. Öyle değişecek olay. Yani çok ilginç bir şekilde sigaraya bak. Yapacaksın 60-70 lira diyor. Abi yapıyorlar yapıyorlar gene değişmiyor ki. Okul tuvaletini unuttu abi. Bir tuvaletimiz yapım diye giriyor. Sigara dumanından geçirmiyor, evet. Alp Tuğçakıcı sigarayı 70 yaparsa millet yemek yemeyi bırakır. Evet abi, nasıl müptelalık? Yani bütün ülke bu müptelalığın içinde. Çok büyük bir para kaybı. Çok büyük bir para kaybı. Çok büyük bir sağlık kaybı. Çünkü sadece sigara yüzünden hastaneler ne kadar çok doluyor. Sadece sigara yüzünden yaşanan hastalıklardan dolayı. Çok büyük bir enerji kaybı, çok büyük bir para kaybı, çok büyük bir sağlık kaybı. Boşu boşuna hastanede yer kaplıyor. Yani kendi yaptıkları yüzünden hasta olan insanlar, bu sigara sadece bunlardan bir tanesi. Ne kadar çok yer kaplıyor lüzumsuz. İnsanları bilinçlendirmek varken yani. Çok üzülüyorum. Yani insanlar bunun ne kadar büyük bir toplumun kanayan yarası olduğunu bilmiyor. Görmüyor, görmek istemiyor abi. Birçok şeyden daha büyük yani. Ahmet gelmiş, Mehmet gelmişten falan çok daha büyük bir şey aslında. Bu tür olaylar. Bu da onlardan bir tanesi. Burak H. Yeşil balgam atan dayılar var. Onlar favorim, kusuyor mu yoksa ulti mi atıyor belli değil demiş. Bahadır P. Bu hafta tekrar pazartesi bırakıyorum sigarayı. Sigara hayat çok güzel, çok daha mutlususun. Yerine kahve ya da papatya çayı içip çok daha mutlu olacaksınız demiş.
Cengiz Han, cidden sigara meselesi çok büyük dipsiz kuyu. Teşvik destek gerekiyor. Sigara molası diye koşulsuz şartsız mola veriyor. Ben içmediğim için çalışmak zorundayım demiş. Aybars Pınarcık. Abi edebinle bir bira içmek insanların yüzüne sigara dumanı üflemekten daha mı kötü? Alkol sempatisi değilim ama sigara en kötüsü bence demiş. Bir şey söyleyeyim mi size? Mesela benim çok özendiğim ve büyük ihtimal hiçbir şey hiçbir zaman yapamayacağım şeylerden bir tanesi. Bu şeyler var ya, kafeler. İşte Alsancak'ta falan bir sürü kafeler sokağı var. Mesela ben de hep gidip oturmak isterim oralara. Ama benim öyle bir şansım yok. Sigara dumanından dolayı. Hava güzel olduğu zaman ben de eşimle gidip oradaki insanların arasında oturmak isterdim. Keşke yani normalde normal şartlar altında kafelerde açık alanlarda bile, kafelerin açık alanlarında bile yasak olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum. İpleyen yok büyük ihtimalle. Keşke bir tane kafe veya bir tane pizzacı bunu uygulasa. Ama kimse uygulamıyor. Ve bunu da şey yapacak yani. Konseptleri bu olacak. Sigara içilmeyen, tamamen sigara içilmeyen mekan diye. Keşke birisi uygulasa. Çünkü bizim gidecek yerimiz yok yani. Bildiğin gidecek yerimiz yok abi. Bizim gibi insanların. O kafe batar. Bence batmaz abi. Bir tane kafe olacak. Çünkü bir tane kafe olacak. Batar mı sence? Direkt konsepti bu olacak yani. Belki şeyin adında bu olacak. No smoking cafe falan diye mesela. Sigara içmeyenlerin mekanı diye. O şekilde lanse edecek kendisini. Bence bir kafeyi dolduracak kadar insan gelir. Tek mağdurum ben olduğumu sanmıyorum ya. Ya bu konuda tek mağdur olan kişinin ben olduğumu sanmıyorum abi. <laughs> Ama böyle bütün arkadaş grubu sigara içmeyen çok az grup var bence. Şöyle abi, bizde de var mesela sigara içen insanlar ama mesela ne oluyor? Ayrılıyorlar abi, sigara içip geri geliyorlar. Mesela dışarı çıkıyorlar veya uzaklaşıyorlar, sigara içip geri geliyorlar abi. Aybars Pınarcık, Filipinler Age of 1. çağ gibi orada dahi sigara içmek için ayrı bir yer var. Tüm sahillerde 25 metrekare yerde sigara içiliyor. Aynen öyle. Vancouver'da da öyle. Sigara içilen sahil ayrı. Sahilde denize girmek istiyorsun abi. Kumların üzeri full izmarit. Kumların üzeri full izmarit. Ya ondan sonra diyorlar ki sen kendi toplumunu beğenmiyor musun? İşte ayrı bir yere mi gitmek istiyorsun bilmem ne. E beğenmiyorum abi. Çöp tenekesi kullanmayı bilmezler. İnsanlara saygıları yoktur. Beğenmiyorum abi. Yemek yerken o dumanı çekme. Eskiden kapalı alanda da vardı. Bak yani bir 20-30 sene önce kapalı alanda da vardı abi. Kapalı alanda da içiyorlardı. İçeri giriyordun, orada da kurtuluşun yoktu. Şimdi en azından içeri girdiğin zaman kurtuluşun var. İzmir'de mavi bayraklı plaj var, temiz değil mi? Hayır değil. Çünkü onlar denize bakıyorlar sadece. Mavi bayraklı İzmir'de hiçbir plaj olamaz eğer sahile kumlara bakacak olsalar. Sahile kumlara bakacak olsalar hiçbir plaj mavi bayraklı olamaz abi. Sadece mesela aşırı pahalı olacak, tamam mı? Böyle temizlik görevlileri falan olacak. Anında temizleyecekler falan. Belki o zaman. Kafeleri açılı kapalı sistem yapıp sigara yasağından kaçıyorlar. Evet arkadaşlar, bu sefer harbiden kaçıyorum. Hepinizi öptüm. Kendinize gelin. <laughs> Kendinize gelin.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Öpüldünüz. Hem kendinize gelin hem kendinize dikkat edin. Çok fazla uykum yok. Şey yapmak istiyorum ya. Fragmana başladım demiştim ya. Kafamda bir yer vardı. Onu da yapayım. İstiyorum yani. Bir parça daha yapayım. 2,5 dakikalık fragman kaç hafta sürecek kim bilir. 10 saniye 15 saniye yapsak. Çünkü zaten bir kabası bitecek büyük ihtimal. Sonra tık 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 detaylandıracağız. Hadi bakalım.